Merhaba arkadaşlar, kardeşimle birlikte bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Evet, açıyorum. Um,
Daha yeni bir kurabiye.
Clash of Clans.
Daha yeni bir kurabiye.
Seyran. Seyran, ya video çekiyoruz.
Neden? Lan tamam almayacağım.
Bağırma. Çok güzel oyun Clash of Clans. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Ee, tabletin şarjını çıkarttım. Yanlışlıkla dur. Heh, evet. Gördüğünüz gibi Clash of Clans.
Evet.
Çok güzel bir oyun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şey,
Ben susayım.
adı Clash of Clans.
Neden susayım abi?
Üçüncü bölümdeyiz.
Ben susayım.
Konuşmayacaksın sen videoda. Evet, Clash of Clans'ımız açılıyor arkadaşlar. Bu düşman basmış. Dört mü? Ha. Oğlum var ya, senden intikam alacağım. Gerçekten alacağım arkadaşlar intikamımı. Dört bin falan. Yeter lan yeter. Şimdi adımı öldürmek için birlik yapacağım. Birlik atayım. Verirler belki. Diyelim. Um, arkadaşlar böyle size bir de e, A P K çekeceğiz. Ben şimdi A P K çekmek istemedim. Böyle. Oo, savaş günü. Ee, yüz on dört bin varmış. Bayağı bir güçlüymüş. Ee, birlik gö- isteği gönderdim. Oh, elmasım geldi böyle. Dolu dolu. Dolu dolu elmaslar. Gel oğlum gel. Bende o elmas var. Gel oğlum gel. Bende elmas var. Gel oğlum gel.
Ya ben ya da şöyle beş tane bunu yapayım. Devden yapayım. Ya Allah'ım inşallah iki istiyorum. Hop. Aa, hadi canım ya. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha boş ver. Bağlantı koptu arkadaşlar. Çok özür dilerim. İnternetim yani çekmiyor. Dev yapmamız. Devi bekleyeceğiz arkadaşlar. O beş tane vermişler. Bakalım ne vermişler. beş tane barbar vermişler arkadaşlar. Ee, şu silahlarımı yükseltmeyi düşünüyorum ama yeterli param yok. Tablette daha güzel aslında arkadaşlar. Ben şu an bilgisayardan çekiyorum gördüğünüz kadarıyla. Ee, işte ama bombalarımı patlatmışlar. Dur oraya ben bakayım. Yavaş yavaş. Yavaş izleyin. Yani şöyle bir sesini kısayım. Özür dilerim arkadaşlar. Bir şey yapmaya çalışıyordum. Çok özür dilerim. Sesini kısmaya çalışıyorum. Sesini kısayım arkadaşlar ben. Benim sesim duyulmaz bu sefer de. Yani oyun sesi çok yüksek derecede. Ee, onun dışında sorun yok. Bu sefer de benim sesim çıktı. Neyse benim sesim çıkmazsa da olur arkadaşlar. Sonra sen istersen. Evet yükseltelim. Evet ne diyor? Şuna bir bakalım. Ya ben buraya saldırsam var ya beş bin lira olur. Kaç dev varmış lan? Bakamadım. Hadi hadi. Oha o kadar dev var zaten nasıl alamazsın ki? Tamam.
Ya ama biraz gecikebilir bu ya. Bu adam yanlışlık yapmış. Ben size diyeyim, bu adam çok yanlışlık yapmış. Salaklar gibi dev koymuş. Biraz okçu yapar insan. Ya bekleyemeyeceğim ben şunu biraz ilerleteyim. Oo, süremiz azalıyor. altı dakika. on da kapatırım arkadaşlar. Böyle istiyor canım. Ya birlikler olmamış mı? İki tane var. Hadi. Başlıyoruz arkadaşlar. Bir tane maç yapacağım. Belki iki olabilir. Ama bayağı bir paralı bir yere dalacağım. Aa, çok güçlüyüm arkadaşlar. Of, yapacağım bir şey yok, ben buraya dalıyorum. Oha. Çok kasıyor arkadaşlar ya. Oyun kasıyor. Evet, ne diyordum? Şöyle bir halleder inşallah. Yardım göndereyim mi? Barbar. Barbar gönderdim arkadaşlar. O icabına bakar zaten. Bu devler. sekiz devre zaten. Bunların icabına bakar. Şöyle okçuları salayım. Nasıl salayım? Heh. Şöyle. Hadi canım. Oo. Ya ben de suç ya. Yenemeyecek salak. İşteler, alo, duyuyorsunuz mu? Heh. Dalıyorlarmış. Oh. Ha, şimdi sen onu yenersin. Ha, sen bizi yenersin, öyle yenersin ha. Şöyle yine daldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oo, çabuk olmamız lazım biraz. Süremiz çok azalıyor. sekiz dakika oldu. on dakika çektik, çekecektik. Zaten on dakika çektik. Oo, tabletimden açıldı, yaşasın. Hadi hadi hadi, yeter ama inşallah.
Bunu YouTube'a atacağım. Ne kadar çok abone olursanız o kadar çok video çekeceğim arkadaşlar. Lütfen bize abone olun. Ee, yani abone olmazsa da yapacak bir şey yok ama lütfen abone olun. Çok ihtiyacımız var. Biraz arkadaş edinmek istiyoruz. Yani. Yani biraz oynamak istiyoruz arkadaşlar sizinle. Böyle tek tek olmuyor. Yani sizin de ihtiyacınız var. Siz de izleyin. Ne kadar çok abone olursanız o kadar şey yaparsınız. Ee, Mert Oyunda abone olursanız sevineceğim arkadaşlar. Mert Oyunda kendisi. Ben Mert Oyunda değilim tabi. Kardeşiyim arkadaşlar. Evet, biz burada bitirelim arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Size çok ihtiyaç